Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fatih Terim aynı oyun yeter demiş. Fatih Terim son idmanda öğrencilerine konuşma yaptı. Göztepe maçındaki gibi kendi oyunumuzu oynayıp 90 dakika mücadele edersek galibiyete uzanırız. Aynı motivasyonu istiyorum dedi. Mesela Metin Karabaş şöyle değerlendirmiş Galatasaray cephesinde. Kilit nokta orta saha. Fatih Terim'in ekibi Trabzonspor karşısında da Göztepe maçındaki gibi orta alanda etkili olmak zorunda. Taylan, Jetson, Emre Kılınç ve Kerem yükün büyük bölümünü omuzlamak durumundalar. Sadece hücumda iş yapmak yetmez, rakibin kanat oyuncularını da durdurmalılar. Bireysel hata olmamalı diye vurgu yapmış. Dev kapışma Aslantepe'de Galatasaray'la Trabzonspor kozlarını paylaşıyor. Şampiyonluk yarışında kalmak için kalan tüm maçlarını kazanmak zorunda olan Aslan, Karadeniz fırtınasını ağırlıyor. Terim ve öğrencileri mutlak 3 puan istiyor. 5 eksik var bu arada, eksiklerine de bakalım hemen Galatasaray'ın. Tedavileri süren Radamel Falcao ve DeAndre Yedlin bugünkü mücadelede forma giyemeyecek. Kırmızı kart cezalısı Ryan Donk da Göztepe maçında olduğu gibi bugün de takım arkadaşlarını yalnız bırakacak. Sakatlığı devam eden Martin Linnes'in Trabzonspor karşılaşmasına da yetişmesi beklenmiyor. Terim geçen hafta kazanan kadroyu da çok fazla bozmak istemiyor. Gönülden opsiyon Arda Turan sezon sonuna kadar 22 maça ilk 11'de başlamalı şartını sağlayamasa da Galatasaray'da kalacak denilmiş. Kalan 7 haftada 3 maça ihtiyacı var. Ancak sarı kırmızılı yönetim teknik heyet ve arkadaşlarıyla uyum içindeki kaptan için şarta gerek duymuyor. Herkesin hesabı var. Galatasaray yukarıya tırmanmak, Trabzonspor galibiyet hasretini dindirmek istiyor. Bu akşam oynanacak mücadeleye ilişkin atılan başlık. Amaç farklı, hedef aynı. Galatasaray ve Trabzonspor karşı karşıya. Türk Telekom Stadındaki kritik maç 19'da başlayacak. Cimbom şampiyonluk için, Fırtına ise ilk üçten uzaklaşmamak için mutlaka kazanmak istiyor. Tabii bir Süper Lig kuruldu. Gelişmeler devam ediyor. İşte 6 İngiliz kulübü ayrıldığını açıkladı. Gözler diğer tarafa çevrildi. Devam edecek mi, edilmeyecek mi? Buna ilişkin soru işaretleri var ama Avrupa Süper Ligi kuruldu denildiği andan itibaren acaba ligimizden takım gidecek mi? Soru işaretleri de beraberinde gelmişti. Galatasaray'a ihtiyacımız var. UEFA Başkanı Ceferin sarı kırmızılı takıma bu şekilde mesaj gönderdi.
İlk baskı programındaki Galatasaray gelişimleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Avrupa Süper Ligi projesi başlamadan bitiyor. Birçok cepheden tepki alan Avrupa Süper Ligi projesinden resmi olarak ilk vazgeçen Manchester City oldu. Daha sonra Manchester United, Liverpool, Arsenal ve Tottenham da Süper Lig'e katılmayacaklarını duyurdu.
Bu gelişmelerin ardından Süper Lig projesi başlamadan bitecek gibi görünüyor. İngiliz takımlarının ardından Inter, Barcelona, Atletico Madrid'in de Süper Lig'den ayrılma durumları masaya yatırdığı, bu kulüplerde alınan kararların değiştirilebileceği belirtildi. Chelsea ve Manchester City günün ilk saatlerinde Avrupa Süper Ligi'nden çekilmek için hazırlıklarına başladı. İlk resmi adım Manchester City'den geldi. İngiliz kamu otoritelerini ve UEFA, FIFA dahil olmak üzere futbol yetkililerinin yaptığı baskıların da bu durumda etkili olduğu vurgulandı. Manchester City'de forma giyen Raheem Sterling kulüp açıklamasının ardından "Ok bye" şeklinde paylaşım yaptı ve karardan mutluluk duyduğunu belirtti. Manchester City'de forma giyen Kyle Walker ise futbol taraftar içindir paylaşımını yaptı. Diğer İngiliz kulüplerinden de arka arkaya açıklamalar geldi. Manchester United, Liverpool, Arsenal ve Tottenham Süper Lig'e katılmayacağını ilan etti. Manchester United Twitter hesabından paylaşım yaparak taraftarların, Birleşik Krallık hükümetinin ve önemli paydaşları tepkilerinin dikkatlice dinlendiği, futbolun karşılaştığı uzun vadeli zorluklara sürdürülebilir çözümler bulmak için tüm paydaşlarla birlikte çalışacağı kaydedildi. Manchester City'den sonra açıklama yapan Ceferin, Manchester City'yi yeniden Avrupa futbol ailesinde gördüğüm için çok mutluyum. Başta taraftarlardan olmak üzere pek çok sesi dinlemede harika bir zeka gösterdiler ifadelerini kullandı. Bu gelişmelerin ardından da Manchester United'da birçok istifa gerçekleşti. Liverpool forması giyen oyuncuların bildirisinde de Avrupa Süper Ligi'nin yapılmasını istemiyoruz. Takım olarak görüşümüz bu şekilde. Bu kulübe ve taraftarlarına olan bağlılığımız sorgusuz ve koşulsuzdur. Asla yalnız yürüyemeyeceksiniz ifadelerine yer verdi. Barcelona ve Atletico Madrid projeye devam edeceklerini bildirdi. Ancak iki kulübün de durumunu düşündüğü ve ayrılma ihtimallerinin olduğu belirtildi. Bu arada Barcelona defans oyuncusu Gerard Pique, Real Madrid Başkanı Florentino Perez'e gönderme yaparak futbol taraftarlara aittir. Bugün her zamankinden daha fazla. Dün parti, bugün kaos. Florentino'nun eğlence merkezi paylaşımını yaptı. Avrupa Süper Ligi büyük ihtimal iptal edecek. Peki siz bu karardan memnun musunuz? Fatih Terim'den de tam motivasyon geldi. Biz bitti demeden bitmez. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim oyuncularıyla kritik bir toplantı gerçekleştirdi. Tecrübeli hocanın toplantıda oldukça hırslı olduğu öğrenildi. Terim, sezon boyunca çok büyük şanssızlıklar yaşadık. Ancak lig daha yeni başlıyor. Hedefe ulaşacağız dedi. Fatih Terim, Galatasaray asla pes etmez. Bu ligde son sözümüzü henüz söylemedik. Kalan maçları kazanarak şampiyonluk ipini göğüsleyeceğimizden eminim ifadelerini kullandı. Göztepe maçındaki hırslarını kalan maçlara yaymaları gerektiğini belirten Terim, hakkımızda söylenenlere sahada cevap vereceğiz. Bu şampiyonluğu her zamankinden daha fazla istiyorum dedi. Fatih Terim, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin kalan haftalarda puan kaybedeceğini belirterek onlar kaybedecek ama biz de hata yapmamalıyız, fırsatı değerlendirmeliyiz şeklinde konuştu.
Galatasaray'da da Arda Turan kararı. Futboldan bir süre ayrı kaldıktan sonra sezon başında yuvası Galatasaray'a dönen Arda Turan 1+1 yıllık imza atmıştı. 34 yaşındaki oyuncunun sözleşmesindeki opsiyon devreye girmesi için lig ve Avrupa'da oynanan maçların yarısından fazlasına ilk 11'de başlaması gerekiyor. 19 kez 11'de olan Arda'nın kalan 7 haftada 3 maça daha ihtiyacı bulunuyor. Ancak tecrübeli oyuncu artık kulübeden hamle oyuncusu olarak düşünülüyor. Terim onun yerine Feghouli, Kerem ve Onyekuru'ya öncelik veriyor. Arda Turan sezon sonunda ilk 11 şartını karşılayamasa da takımda kalacak. 3 gol 2 asist özellikle sezonun ilk yarısında Galatasaray'a önemli katkılar sağlayan tecrübeli futbolcuyla bir yıllık yeni sözleşme imzalanacağı öğrenildi. Yönetim, teknik heyet ve takım arkadaşlarıyla uyum içinde olan Arda'nın memnun olduğu için opsiyondaki şartla takılı kalınmayacak. Mustafa Cengiz resti çekti. Haftaya gelme. Galatasaray Yönetim Kurulu dün toplandı. Geçen hafta Başkan Mustafa Cengiz'in istifasını isteyen, daha sonra da bu konuşmayı Clubhouse uygulamasında anlatan yönetici Mahmut Recevik büyük tepki görmüştü. Geçtiğimiz pazar günü Denetim Sicil Disiplin Kurulları Recevik'i istifaya davet etmiş ve Galatasaray yönetiminden konuşulan konuları sosyal medya ortamında anlatmanız hoş değil uyarısında bulunmuştu. Bu olaylardan sonra gözler dünkü yönetim kurulu toplantısına çevrilmişti. Türk Telekom Stadyumundaki toplantısında Başkan Mustafa Cengiz, Mahmut Recevik'e dostça ayrılalım, istifa et, bu sayfa kapansın dedi. Bunun üzerine Recevik bunu düşüneceğim yanıtını verdi. Başkan ise haftaya yapılacak yönetim kurulu toplantısına katılma diyerek son noktayı koydu. Galatasaray'ın radarındaki sürpriz orta saha. Bu sezon inişli çıkışlı bir grafik sergileyen Galatasaray'da transfer konusunda izleme komitesi çalışmalarını sürdürürken sürpriz bir isim radara takıldı. İsviçre basında yer alan habere göre Galatasaray, Fransa Lig 2 ekiplerinden Grenoble takımında forma giyen 23 yaşındaki orta saha oyuncusu Charles Pickel'ın peşine düştü. Ön libero olarak öne çıkan ve stoperde de oynayabilen 1.87'lik İsviçreli oyuncunun peşinde Galatasaray ile birlikte Köln, Schalke, Augsburg ve Bordeaux gibi takımların olduğu kaydedildi. Grenoble ile bir yıllık daha sözleşmesi olan Pickel'ın bonservis bedelinin ise 1 milyon euronun altında olduğu kaydedildi. İsviçre'de henüz A milli takım seviyesinde oynayamayan ve alt yaş kategorisinde mücadele veren Pickel bu sezon Lig 2'de 31 maçta 1 gol ve 2 asistlik performans sergiledi.